Bir Brawl Stars videosu da ile daha karşınızdayım. Şöyle hemen videoya başlayalım. Ya. Ücretsiz bir şey var mı acaba? Şöyle hemen girdim. Ya. Tıklıyor. Tamam. yetmiş yedi. yüzde yüz. Ha doğru, internet kapalı, doğru. Açtım. Şimdi girmesi lazım. Hata yaptım. Şimdi girecek ama. Ay girdim. Yarışma bitti mi? Of. Takımdakiler çok iyi ya. Hadi bir, iki, üç. Hadi. O. O. Ne çıktı? Hadi. Of. Bin iyi. Bin mücevher ya. Bin mücevher güzel. Bakalım ücretsiz bir şey yok. Ne, ne girsem ne girsem. Bu niye avı gireceğim. Ne alsam? Ne alayım? Hmm. Şimdi bir mor bir Lere Lovely alacağım ya. Maçımıza girdik. Hemen çok zor. Zor. Çünkü ha normalmiş. Bir de ustaları usta usta Kenji'yi yenebildiniz mi? Şöyle hemen. Oo, bizim takım çok iyi. Çok iyi. Kaçıyor. Ve bitti. Çok kolaydı ya. Destansı. Hadi. Süper. Yine nasıl ya? Ben altındım. Altındım bu arada. Nasıl yani? Hmm. Soygun olsun.
Sıfırla birinci miyim? Nasıl yani? Nasıl yani? Yanlış göz. Ha, herkes sıfır. O yüzden öyle. Ne alsam? Ben uzaktan vuran bir şey alacağım. O yüzden Colt. Colt iyi bir karakter. Şöyle hemen harita harita iyi de karşıdakiler zor. Edgar falan. Edgar, Buz. Şöyle. Değil mi? Birini öldürdüm. Çok fazla puanım var. Hayır. Edgar'ın nasıl süper özelliği doldu ya? He, aksesuar. Aks dört yüz puan mı? doksan, doksan mı hocam? Oha oha. Of, çok zor ya. Demiştim çok zor diye. Oo, çok kasıyor. Çok kasıyor. Kasmasa. Oyun öyle bir kasıyor ki. Anlatamam yani. Oha. Oho. bin beş altı yüz bin yedi yüz olsa güzel olur. Şöyle. Şurada Edgar. Vurdum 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 vurdum. Çok iyi. Birini daha öldüreyim diyecektim. Açtı. Oha. bin yedi yüz mü? bin yedi yüz mü? Çok az vurmuşum. İkinci sıralamadayım. Of, çok çok zor ya onu geçmek. Kimi alayım? Hadi bir Hadi bir Mortis oynayayım. Yeni bir kostüm aldım Mortis'e. Sizce güzel mi? Serseri Mortis. beş bin mücevhere. Aa, maç başladı. Karşıya bakayım. Lily, El Primo, Finks. Çok iyi takım ya. Suikastçıları var. Sana ya. Oli. İyi diyoruz. İyi. Bakalım. Şöyle kasaya vurabilirsem. Vuracağım da. Vurdum. Vallahi vurdum. Çok iyi. Çok iyi. Çok güzel. Çok güzel. üç bin oldu bile. üç bin oldu bile. Ben bu gidişle on bin de yaparım ya. Çok maç başladığı gibi yaptık. Pompalı.
yedi bin iki yüz, ay beş bin iki yüz mü? beş bin iki yüz mü? Oha, oha. Şöyle hemen. Çok iyi. Çok güzel. Çok güzel. beş bin yedi yüz. Çok iyi. Oo. Mortis Pro'su. Boşuna Mortis Pro'su değilim yani. Şöyle. Öldür ya. Kasaya vurun kasaya. Kasaya vurun. Şöyle. Oo, dayı. Şöyle. altı bin sekiz yüz mü? What the fuck you? Oo, sekiz bin. sekiz bin sekiz yüz. Oo, çok güzel. Çok iyi. Çok iyi. Çok elim. Brawl Stars. Çok iyi. Of. Ne çıktı? Hadi. Birinci sıradayım. Tamam. Hemen oyuna girmem lazım. Hemen. Hemen. Biletlerimi bitireyim, çok iyi olur. Çok iyi olur. İnşallah beni biri geçemez. Oynasanıza. Abi oynamıyorlar. Nita oynamıyor. Çok iyi. Nita niye oynamıyorsun? Abi ya. dört yüz elli mi? Aa, Nita oynamaya başlamış. İyi iyi. O da iyi. Şöyle hemen üstüne gidelim Crown. Yes be. Hadi hadi hayır. Hayır. Oh, ölmedim. Şimdi öleceğim ama. Şimdi öleceğim. Şimdi öldüm ya. Öldüm öldüm. Öldüm. Of ya. Bugün biletlerim bitsin. Hemen İnşallah birinci olurum. Uf. Nasıl ya? İnşallah üç bilet yoktur yani. dört bilet vardır inşallah. İnşallah. İkinci olsam da bir şey olmaz. Bak. Boom. bin beş yüz. Bro. Bro bro. Oo. üç bin dört yüz resmen. Oo, çok iyi, çok iyi. Çok iyi bro. Şöyle. Hayır, hayır, hayır. Of, son anda. Son anda yetiştim. Şöyle. üç bin altı yüz iyi. Çok güzel. Müthiş, müthiş.
Geçmeleri, yani geçmesi resmen imkansız gibi bir şey. Lan nasıl vuruyor? Lan nasıl vuruyor bu? sekiz bitin şeyi vuruyor. Oha, oha. Hayır, hayır. Oh. Ölürken Crow'u da aldım neyse ki. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. iki bin mi? Hmm. Çok iyi bir skor. Çok iyi bir skor. Şöyle. Böyle. Oo, çok iyi. Çok iyi. bin beş yüz yapmam lazım. bin beş yüz yapayım. Lan bin beş yüz. Lan bin beş yüz yapacağım ya. on bin. Beşinci mi? Oha, oha. Nasıl ya? Of. Hadi diğer maça geçelim. Diyeceğim. Hemen geçelim. Bakalım karşıya. Karşıda da sersi bir Mortis var. Sıkıntı. Benden iyi oynuyordur herhalde Mortis. sekiz bin beş yüz canı mı var? What the fuck? Oo, çok iyi. Bin oldum bile. Aksesuarı kullandım ama ben. Boş ver ya, iki bin altı. <gasps> O ne lan? O ne lan, ekmek parası. Şöyle hemen. Geldi geldi geldi. iki bin sekiz yüz. Yandan gitsem beni anlar mı? Anlamadı. Şöyle. Hop, hop, hop. Kas, kas, kas. Of, süper özellik. O, o neydi lan? What the fuck yo?
Oğlum sen hayırdır oğlum? Oha. Oo. Oo, yenildik. Yenildik. Yenildik diyecektim. Tarete attım, çok iyiyiz. Oğlum sen hayırdır lan? İkide bir beni öldürüyordun. Of, yedi ben vurdum. Ama yenildik. Kim? Dördüncü. Dört de iyidir. Dört de iyidir ya. Dört de iyidir. Ha doğru. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Bugün de böyleydi. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.